Arkadaşlar merhaba. Ben Samsun'a geldim. O dediğim serayı buldum. Şöyle bir güzellik karşıladı. Burası satılık değil arkadaşlar. Ee, seranın sahibinin kendi koleksiyonuymuş. Çok sulandığım oldu ama şunun güzelliğine bir bakın. İnsanın böyle şu güzellikleri görünce şuna bakar mısınız? Dikenlerin güzelliğine bir bakın arkadaşlar ya. Böyle.
Bu da yüz yirmi beş yapıyor beş tane zaten.
Şöyle opuntiyalar var, santaritalar var.
doksan dört, yüz yirmi beş, iki yüz on beş.
Böyle arkadaşlar. Hmm, şunun güzelliğine. Kaktüsleri görünce sukulentleri <laughs> birazcık dışladım gibi oldu ama şimdi e, sukulentlere de geleceğiz arkadaşlar. E, saat çok geç oldu. Çok hızlı bir şekilde bir video e, çekeceğim. E, Samsun'da olup da benden video bekleyen arkadaşlarıma bu videolarım. Böyle. Burası e, Atakum.
iki yüz de burası desem dört yüz on beş, on lira.
E, konum olarak bilmiyorum. Atakum'da e, Kaktüs Kent adı altında arkadaşlar. Şöyle çok güzel bitkileri var. Aldım. E, Safranbolu'ya geçince artık onların videosunu sizinle beraber çekeriz. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü e, yolum var. Şimdi ben Atakum'un bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Bir uçtan bir uca gelmiş gibi oldum. Çocukları evde bıraktım. Hızlıca geldim buraya. Şöyle. Bakar mısınız güzelliklere? Black King arıyorum ama burada da yokmuş. Bulamadım. Crassula ovata'nın. Şu güzelliğe bakın. Kristat pulvinatlar var. Fıstıklardan benim var. Almıştım. Evet, eleganslardan var. Şu Temontosa. Böyle arkadaşlar. Çok güzeller. Çok güzeller. Tekrar tekrar almamak için kendimi e, çok zorluyorum. Madiba. Madiba e, buldum arkadaşlar. Saksılarımın içinde buldum. Öldürmüştüm Madiba'mı. Şu atlas mı acaba ya? Çok değişik. Atlas galiba. Şuna bakar mısınız? Nasıl güzel. Ahtapot kaktüse bakın arkadaşlar.
Şöyle. Hmm, benim kızın yanından çıkan oluşumlar demek ki yavru arkadaşlar. Şunların güzellikleri. Ay mükemmel. Harika. Hmm. Allah'ım hepsinden istiyorum. Hepsinden istiyorum. Şu dikenlere bir bakın ya Rabbim Allah'ım. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın. Kesinlikle buraya sadece kaktüsler için geleceğim arkadaşlar. Kesinlikle kaktüsler için bir kere daha geleceğim. Tabii ki de Allah nasip ederse geleceğim. Şunlara bakın. O zaman oğlum birazcık büyüsün. Hep söylüyorum bunu. Kaktüslere geçmem için oğlumun birazcık büyümesi gerekiyor. Şöyle bakın, arayıp da bulamadığımız türler arkadaşlar. Samsun'da olan arkadaşlar muhakkak muhakkak gelin. Bir görün burayı. Çok büyük bir yer değil. Öyle büyük bir yer hayal etmeyin arkadaşlar. Bu kadar yani. Şöyle. Ee, bir tane yeni tanıştık bir abi. Ee, sağ olsun yardımcı oldu. Tek başına üretiyor. Alsat da yapıyormuş. Ee, şunu İlknurcuğuma alayım ben. Bundan istiyordu. Evet. Ay bu da değişik. Böyle benim eşim heyecanla bir şey anlatıyor. <laughs> Yazık adama. Bakar mısınız kaya kaktüsüne arkadaşlar? Güzellikleri. Hava da kararmaya başladı. Ee, bundan aldım. İstiyordum. Çok güzelsiniz. Hepsine böyle okşayasım sevesim var arkadaşlar. Şundan aldım mı ben acaba? Dur bundan da alayım. Aslında hesabı gördü e, eşim ama bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi e, şurada da var. Bakın. Şuna gözüm takıldı. Hızlıca buna geldim. Şuna bakın arkadaşlar. Bunu gördüm de buna geldim. Çok güzel ya. Çok güzel. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Sen nesin böyle? <laughs> Minnoş. Boyuna posuna bakmadan çiçek vermiş. Burada da leşleri var. Bakın. Çok güzel bir leş. Pasparlak böyle çiçek olduğuna inanamazsınız yani. Yapay bir çiçekmiş gibi duruyor aynı. Böyle. Şu bundan değil arkadaşlar. Bu farklı. Bundan benim yok.
Ama çok da böyle çeşide girmek istemiyorum. Ay, çok zor tutuyorum. Çok çok zor tutuyorum kendimi. Ay şunun güzelliği. Böyle bir leş kaktüsü. Allah'ım. Yani bu aralar şeytan benimle uğraşıyor arkadaşlar. Sardunyaları böyle bulaşacağım. Sardunyalara bulaşmamak için zor tutuyorum kendimi. Ee, kaktüsleri gördükçe böyle zaten aşık olmamak elde değil. Böyle Allah yardımcımız olsun. Böyle arkadaşlar. Size şöyle bir de genel görüntüyü alayım. Böyle arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ediyorum. Hoşça kalın.